Mama, arkadaşlar merhaba, biz bir annem ne puding yapıyoruz.
Hı, otur şöyle.
Alışverişten gelmedi.
<laughs> Otur. Otur şöyle. Görsünler seni de, ben de bir merhaba vereyim.
Ne?
Görünüyor mu acaba ben? Görünüyor mu acaba ben? Beni çekiyor mu ki kamera?
Çekme.
Çekmiyor mu?
Ben dur bir dakika bekle.
Bekleyelim, tamam. <laughs> Dur bir bakayım çekiyor mu?
Çeksin.
Deneme. Hı.
Arkadaşlar merhaba, ben
Adın ne söyle?
Mıstık.
Merhaba, ben Mıstık, hoş geldiniz kanalımıza de.
Sen de iyisin.
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar bu iyi.
Bu iyi. Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aslında video çekmek hiç aklımda yoktu. Bisküvili pasta yapacağız Mustafa'yla, değil mi?
Evet.
Mustafa'nın bu tatlı konuşmalarını çok sevenler var.
Bak şimdi var. Bakın şimdi.
Ben de video başlatayım dedim. Böyle kısacık çekeceğim. Detaylı zaten tarif vermeye gerek yok.
Bak arkadaşlar. Bak arkadaşlar.
Ama otur. Tamam otur ama bak korkuyorlar.
Arkadaşlar bak anne ne oluyor.
Heh, bak ama arkadaşlar sen tezgahta böyle ayağa kalınca korkuyor, düşecek Mustafa diyorlar. Bana da kızıyorlar, tamam mı? Heh. Öyle, olmaz olmaz, tamam.
Ama sen konuşacaksın.
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Mustafa dökmüş pudingimizi. Dur annem, dur annem. Ben dedim ki Mustafa dedim hiçbir şey elleme, ben üzerimi giyip geliyorum dedim.
Böyle konuşuyor.
Pudingi dökmüş, ağza çıktı. Buralara da dökmüş. Neyse önemli değil. Dur bir temizleyelim. Konuş arkadaşlar hadi, nasılsınız de.
Evet. Nasıl evet.
Kameraya bak, kameraya.
Anneannem tabağı var.
Evet, annenin tabağı var. Bir dedik bisküvili pasta yapalım diyorum ya, akşamları böyle atıştırmalık bir şeyler istiyorlar.
Evet.
Yani yine marketteki abur cuburlardan bin kat iyi diye düşünüyorum.
Evet.
Bir dua etsene, bir dua etsene arkadaşlar bir duysun.
Evet, ben biz erkekler
Bir Allah'ımıza dua etsene bir arkadaşlar duysun.
Anne, anne, köpek kapıcı buyuyor.
Köpekler yemez annem abur cubur, az önce bir şey yedi de Mustafa şey gitmemiş. Bir dua et arkadaşlara da görsün nasıl dua ediyorsun. Dön kameraya.
Akum.
İyi, Bismillah de.
Akıcı.
Söyle hadi.
Akıcı, akıcı.
Bir yüksek sesle konuş, duymuyorlar.
Aa!
Kenarda durma. Bugün günlerden kandil arkadaşlar.
Baby.
Kandiliniz mübarek olsun.
Arkadaşlar ben bucuk.
Yarın paylaşırım büyük ihtimalle videoyu. Cumanız da mübarek olsun.
Tuta. Bucuk.
İki sevinç bir arada.
Bakın.
Hı.
Bakın. Yiyeceğiz bunu.
Evet.
İçine süt dökeceğiz.
Ha, bekle dur. Katalım. Pudingimizi döktük. Şimdi dört, dört buçuk su bardağı süt ekleyeceğiz.
Evet.
Ee, ne yaptım? Bulaşıkları yıkadım.
Aç.
Evi süpürdüm.
Bir topu açayım.
Birlikte açalım, evet. Arkadaşlara bir dua et de görsünler hadi.
Anne, şimdi sütü buraya Adaya gidelim.
Tamam.
Şimdi süt buraya.
Kamera çekiyor mu bizi? Çek elini, çek elini çek anneciğim. Elini çek bir tane. Bir.
İki.
iki,
Beş.
üç,
Üç.
üç,
Üç. Bir de beş.
dört.
Dört.
Yeter bu kadar.
Beş.
Dört.
Beş.
Yeter annem. Dört su bardağı yeter. Hı. Evet, inşallah güzel olur pastamız. Değil mi oğlum? Hı. Bekle bekle, dur elleme annem. Bakayım çekiyor mu Mustafa? Çekiyor. Bir el salla, el salla. Şu sini de şurada kötü görünüyor. Şuraya koyalım. Bulaşıkları kaldırdım alelacele.
Anne ne karıştı?
Sakın dökme, tamam mı? Heh.
Ay ben kastırdım, sen de kastırdın.
Te- teşekkür ederim. Paylaşıyoruz değil mi?
Evet.
Heh.
Bir şey kastırıyorsun anne bu buradaki.
Bakalım bugün neler yapacağız. Gözlüğümü elleme, gözlüğümü alma annem sen.
Bakın arkadaş var, annemin üstü var.
Evet, gözleri bozuldu değil mi annenin? Ya.
Evet.
Siz televizyona yakından bakmayın sakın. Ondan sonra e, uzaktan bakın, gözleriniz bozulmasın değil mi oğlum?
Evet.
Hı.
Nasıl üç tanesi gidiyor.
Evet.
Üç üstte kayışıyor.
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
Onu ocağa alalım. Bir bisküvilerimizi dizelim.
Evet, kıstığına bisküvimiz ay anne.
Çok, çok anne, çok bisküvimiz var. Bir sürü.
Evet.
Şu iyi oluyor. Şu kare borcamımı çıkardım.
Mavi, burası mavi, burası da beyaz.
Dur annem. Ha, dikkatli ol bir tanem, dur. Bak. Bisküvileri aldım.
Bir.
İki paket yeter mi acaba? Neyse şöyle koyalım. Değil mi oğlum? Dur bir tanem, dur. Mustafa, ana, ana açma, onu açma. Koy anne. Bunlar yeter. Süt ekleyelim birazcık şöyle tabağımıza.
Evet.
Süte batırıyorum ben ya. Bilmiyorum, rahat edemiyorum. Kim istiyor sıcak pudingi dök üzerine diyor.
Anne, ben şuradan bakacağım.
Bunları açıp neye koysak?
Şurada iyisi.
Nerede?
Şurada.
Orada. Bir dakika dur.
Dikkat. Anne çıkmıyor.
Ben şöyle bir kabımıza boşaltalım.
Anne çıkmıyor.
Çekiyor annem, çekiyor. Sen otur Mustafa. Düşeceğim diye korkuyorum.
Mama.
Tamam.
Şurada bakayım.
Anlaştık. Dur.
Bir şurada bakayım anne. Sen de bir tane daha yiyeceğim.
Pudingimizi pişirelim de dur ondan sonra.
Ne? Sen de bir tane. Tamam anne.
Seni çok seviyorlarmış. Bir selam söyle. Sizi seviyorum ben dede. Heh.
Sizi seviyorum.
Arkadaşlarımız de. Adları ne onların Mustafa?
Arkadaşlar. Ne?
Arkadaşlarımızın. Arkadaşlarımızın ismi ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar doğru.
Evet.
<laughs> Çocuk bilmiyor. Bıçaktan. Evet, gördünüz mü? Heh, Mustafa açtı, gördünüz mü? Dur.
Hadi aç.
Evet annem.
Şu kırılanlar da işte kalsın tabağın. Batırma, pudingi pişirelim de öyle. Pudingi pişirelim sonra, sonra. Pudingi pişirmedik daha. Sabırsız. Pudingi pişirmedik. Bağırma. Komşularımız rahatsız olur, bağırma. Kabartma tozu ne alaka bisküvili pastaya? Mustafa. <laughs>
Dikiyorum. Dikiyorum anne. Dikiyorum.
Yeni aklıma geldi. Buradan Narin Güveç'ti galiba soy ismi.
Dikiyorum.
İsimli izleyicime kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Ee, hep demiş selam istiyorum İrem. Görmüyorsun mesajımı. Görüyorum aslında ama işte bir e, unutkanlığa giriyorum. İşte bir video heyecanı, çocuklardır falan filan. Şu an bile yani Mustafa kabartma tozunu döktü oraya. Neyse önemli değil. Yağladı bir güzel tezgaha da. <laughs> Dur annem öyle yapma bir tanem, canım, çiçeğim. Unutabiliyorum yani, kusuruma bakmayın. Tüm izleyicilerime selam olsun. Zaten açılışta da söylüyor.
Ba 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 ba.
Şimdi ben ama şeye gideceğim, ocağa nasıl olacak? Ben ocakta pudingi pişirince nasıl olacak? Ay. Beni mi seviyorsun? Babanı? Başka? Herkese. Abişin adı neydi söyle.
Abi.
Emir.
Emi.
Benim adım?
Biye.
Babanın adı?
Baba.
Ramazan.
Yamata.
<laughs> Senin adın?
Mıstık.
Mıstık. Mustafa Yiğit senin adın.
Mustafa değil ben Mustafa.
Mustafa Yiğit.
Mustafa.
Emir küçükken Mustafa ismini söyleyemezdi. Yiğit derdi. Yiğit derdi.
Mustafa.
Neyse biz bir pudingimizi pişirelim.
Bir, iki, üç, beş, altı, bir de sekiz.
Daha sonra görüşelim arkadaşlar. Devam. Evet anneciğim. Bir bay bay yap, kapatalım videomuzu, sonra görüşelim de. Şöyle pudingimizi pişirelim arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı tarife hiç gerek yok. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz bir karnımızı doyurduk. Daha bisküvili pastanın tadına da bakmadık. Bir tane kargom geldi arkadaşlar. Sizlerle birlikte açmak istedim.
Evet, şimdi onu açacağız. İçinden ne çıkacak anne?
Aslında haberim yoktu. İnanın haberim yoktu arkadaşlar.
İçinden ne çıkacak?
Bilmiyorum annem. Sence ne çıkacak?
Oyuncak mı? Abur cubur mu
Bilmiyorum annem. Aslında hiç haberim yoktu inanın. Bir tane izleyicim.
Bu koltuğun içinden ne çıkacak?
Ee, buradan ona selamlar olsun. Özelden de konuşuyoruz bazen arada.
Ben de
Erva Merve ismi.
şuradan gideyim diye götür.
Gerçekten çok güzel, kalbi çok güzel bir e, insan, kardeşim diyeyim.
Ben şuradan gidiyorum.
Kare erzak saklama kabı diyor arkadaşlar. Yani e, ne desem boş. Bir e, kere de çocuklara şey göndermişti, hediye falan göndermişti. Acaba oradan mı adres aklında kaldı bilmiyorum. Bana hiç söylemedi. E, sabah haberim oldu. Allah razı olsun buradan diyorum. Dur anneciğim bir. Allah onun da gönlüne göre versin inşallah. Allah razı olsun bu güzel ince düşüncesi için. Ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Ay çok güzel.
Çıkıyor.
Şu hani meşhur erzak saklama kabları var ya arkadaşlar, ondan göndermiş.
Aa! Aa, çıkıyor bu.
Canım benim ya. O kadar ince düşünceli ki.
Aa!
Tabii ki de ben bunları kullanmayacağım.
Vay anne bak.
Yeni evime saklayacağım.
Anne bak.
Böyle kutusuyla kalsın. Mustafa bunları kim göndermiş? Dur annem onları yırtma paşam. Her şey var. Kakao, kaju mu ney bu? Kajun, çörek otu, fesleğen.
Anne bak kadar. Anne bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Anne bak.
Allah'ım.
Anne bak. Kimi benziyor bu?
Evet anne. Mustafa çok güzel değil mi?
Evet.
Şöyle arkadaşlar büyükten küçüğe. Dur bakalım anneciğim. Açmayalım da hepsini de. Şöyle en büyük boyu.
Büyük.
Şu en büyük boyu.
Aa, şu büyük ay. Çünkü bunu açmayacağım ya.
Açabilirsem. Allah.
Anne çünkü bunu açmayacağım.
Şu orta boyu, şu da küçük boyu.
Anne bunu açmayacağım.
Şunlara işte çörek otudur, susamdır.
Ben çiğ kutu.
Çok güzel. Şöyle.
Şey.
Bayıldım. Teşekkür ediyorum buradan Erva Merve'ye.
Tabak. Tabakları.
Kesesine bereket olsun inşallah.
Tabakları kapatayım.
Rabbim gönlüne göre versin onun da. Ne diyeceğimi bilemedim gerçekten, ne desem az kalır.
Ama bunu
Şu şekilde.
tabakları.
İnşallah yeni evimde de kullanmayı nasip eder Rabbim.
Hadi.
Değil mi Mustafa? Bunlar neymiş anneciğim?
Bilmem anne.
Bilmiyor musun?
Evet bu ne yani?
Bilmiyorum annem. Ben de bilmiyorum bir tane.
Kaçtık bu?
Ay bunlar şeymiş bakın, ben yeni görüyorum. Şu küçüklerin.
Evet.
Nasıl?
Kız.
Şöyle mi? Ha, bakın. Küçükler şöyle baharatlık. Kaşığı var içinde şöyle.
Da.
Ben de diyorum ki bunun kapağı niye delik diyorum.
Kanida. Kanida çıktı.
Tövbe yarabbim.
Kanida.
Şöyle sumak, çörek otu, pul biber, nane.
Çıktı anne.
Evet bu küçükler şunun. Ben şimdi böylece koyacağım arkadaşlar. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Çok mutlu oldum. Çok sevindim. Aniden gelen sürpriz hediye. Mustafa nasıl heyecanlı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne.
<laughs> Şunlar işte spagetti falan güzel olur. Kilerime koyarım, bir güzel yıkarım. Allah'ım inşallah o günleri göster ya Rabbim. Evet.
Dur benim.
Böyleydi. Burada da işte kırmızı mercimek, çay, pirinç, un, yeşil mercimek,
Anne, anne şuna bakın. Vay Hadi.
tel şehriye, irmik.
Ne yiyeyim hadi.
Bir sürü arkadaşlar. Bunları güzelce saklamam lazım.
Bir.
Vallahi çocuklardan sakınmam lazım.
İki.
Yoksa şu şeyler gider.
Beş.
Üstüne yapıştırayım değil mi bunları ben? Şu kapakları. Aynen.
Beş.
Bakalım. Arkadaşlar tek tek açtım. Kapaklarını yerleştirdim. Bakar mısınız ya? Vallahi mahcup oldum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Çok ama çok beğendim. Şunların kapağı şeymiş, sonradan gördüm, kaşığı baharatlık olarak da e, kullanılabiliyormuş. Ben de diyorum ki bunun kapağı niye delik diyorum. Çok ama çok güzel.
Arkadaşlar bak.
Çok beğendim, böyle gri renginde.
Benim kadar. Arkadaşlar benim kadar anne var. Dur. Açayım.
O neymiş Mustafa?
Bir açayım arkadaşlar. Bakın.
Bakın kutudan ne çıktı? Anneye saklama kabı. Değil mi Mustafa? Bir teşekkür et ablaya, bir teşekkür et.
Ben içine, içine giyeceğim.
Mustafa teşekkür et bir ablaya. El salla. El salla bir.
Bak.
Teşekkür ederim abla diyor. Evet arkadaşlar, işlerimizi bitirdik.
Baba.
Mustafa anne bana hikaye oku dedi. Mandalina yiyor bir yandan da. Şöyle görebiliyor musunuz? Kamerayı da fazla bir ayarlayamadım.
Aa, çıkart.
Hızlıca. Ha, çıkarayım dur. Sularımız da gitti. Bulaşığı falan yıkayamadım.
Kapıyı şurada.
Ha, çıkardım hadi. Bu da beyazını sevmez. Heh. Bulaşığı yıkayamadım. Evi süpürdüm sadece. Oturdum Mustafa'ya hikaye okuyacağım. Değil mi? Şöyle gösterelim mi?
Bakın benim kedi var.
Evet, bu hikayeyi kim vermişti sana Mustafa?
Ben.
Efe arkadaşımız hediye etmişti ya. Unuttun mu? Efe. Efe vermişti değil mi? Heh. Ay neymiş? Sevginin gücü. Ayıcık epeydir oynuyormuş güneşli aydınlık ormanda. Birden ağaç gölgeleri uzamış önündeki patikada. Bu hayvanları biliyor musun Mustafa sen? Bu ne?
Güzel.
Ne?
Güzel.
Fare.
Hayır.
Şu ne?
Erkek.
Ayıcık. Şu?
Mantar.
Mantar. Şu?
Çıkak.
Çiçek. Şu?
Ku.
Tilki.
Tiki.
Bu?
Kuş.
Baykuş.
Bak.
Bu?
Tasa.
Tavşan. Aferin. Yemek saati yaklaşmış, yakında gece olacakmış. Ayıcık şaşırmış yolunu. Sağdan mı yoksa soldan mıymış doğrusu? Sence sağ mı sol mu Mustafa?
Sa.
Sol mu? <laughs> Tam güneş batarken ormandaki dostları çıka gelmiş. Ateş böceklerinden yardım istesene demiş biri. Onlar her şeyi bilirmiş. Senin yolunu bir güzel aydınlatacak özel güçleri var. Ama sihre inanman şart, yoksa söner tüm ışıklar. Seviyor musun bu hikayeyi sen?
Aha.
Tepede sihirli bir ateş böceği parlayıp ayıcığı şaşırtmış.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne? O şey, rakun.
Ne?
Rakun.
Bu ne?
O da sincap.
Bu ne?
O da tavşan.
Bu ne?
Dur okuyalım hadi. Böcek mutlu anlarını hatırla, gözlerini kapa, evi düşün diye vızıldadı. Biz ışıldayıp parlarız. Sen hatırladıkça sevdiğin şeyleri, böyle demiş ateş böceği ve ışıl ışıl parlamış hepsi. Şöyle hikayemize devam edelim. Mustafa da mandalina yesin, daha sonra görüşelim. Eşki mi? Eşki mi Mustafa?
Evet.
<laughs>
Ya. Anne.
Emir'i almaya çıktık. Birazdan arar. Öğretmeni şuradan alır geliriz ama aramadı daha. Çok az kaldı da Mustafa'yla çıkalım dedim. Soğumuş hava. Gel annem gel.
Anne.
Annem at onu at.
Buraya açılma.
Pis annem o, pis at.
Aç.
Ne annem?
Bunu çöpe at.
Hii, kurban olurum seni verene. Kim atmış annem onları? Dur elimi yıkayayım artık.
Ne?
Kim atmış annem?
Ne?
Anne diyor bunlar buraya atılmaz, çöpe atılır diyor. Annem ört, ört kafanı bir tanem, esiyor. Ört kulaklarını üşür. Hii, seni verene kurban olurum. Gördünüz mü Mustafa'mın akıllılığını?
Anne daha buldum anne.
Annem onlara değmesen. Kalk atıp gelelim çöpe gel. Gel çöpe atalım gel, abiş gelir şimdi gel annem. At onları at. Eve gelince ellerimizi yıkarız yani. Aldı gördünüz hemen.
Anne. Bekle. Ay.
Ondan alma alma. Yo yo bizim değil onlar, alma anneciğim alma.
Anne anne.
Mustafa'ya kalsan bahçedeki bütün çöpleri toplayacak.
Şimdi buna anne.
Gel. Hey annem.
Ne?
Akıllım benim ya. Kim atmış bu çöpleri buralara ya? Kim atmış bunları? Gel hadi, hadi gidelim hadi gel annem. Burası soğuk. Kafanı ört sen de.
Abi
Heh.
ne adın?
Allah'ım.
Abi ne adını? Gidemedim.
Evet markete gidemedik.
Abi ne?
Yemek hazırladık sana.
Gidemedim ben annem.
Pilav, çorba, şehriye.
Ama sana hiçbir şey yapamadım. Şimdi markete gitmiyorsunuz. Bir şey de var. Almıyor.
Mustafa hani abi özlemiştim. Bir sarıl abi hadi bir sarıl.
Ana. Ben sen hiçbir şey yapamam.
<laughs> Allah'ım ya şunlara bak.
Ama nasıl bir şey almıyorsunuz?
Mustafa ne diyor bu abi?
Bilmiyorum anne.
<laughs>
Okula. Nasıl eski değil, ne çıkacağını
Hadi girin, hadi girin, soğuk vallahi.
Ki, ki, ki.
Gel anneciğim.
Anne.
Abi seni biz çok bekledik. Servis geç geldi bugün Emir. Mutfağa oturdum, çocuklar uyudu arkadaşlar. Midem bir kazındı, dedim şu bisküvili pastadan bir yiyeyim. Tabağa bile koymadan şurayı göçürmüşüm gördüğünüz gibi. Gece gece zarara uğradım. Böyle hem video düzenledim hem yedim. Videomu da bitirdim bu arada ve yarınki günün menüsünü de hazırladım. Onu da göstereyim. Evet, burada da yarın menümüzde nohut var. Görüyorsunuz, ıslattım arkadaşlar bunu, bir güzel temizledim. Etli nohut yapacağım yarın. Benimkiler seviyor. Bir de yanına pirinç pilavı, oh mis gibi e, gider. Salata yaparım ya da cacık yaparım. Benimkiler seviyor. Videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.